Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte sözünü verdiğim bu salmonella'nın vermiş olduğu beyindeki, sinirdeki hasarlardan kaynaklanan sallabaş rahatsızlığından bahsedeceğiz arkadaşlar. Hemen elimde güzel bir örnek var. Sallabaş rahatsızlığına yakalanmış bir kuş var. Bunun öncelikle içerideki virüsü bitirmemiz gerekiyor. Yani salmonella virüsüyle mücadele edip o virüsü içeriden attıktan sonra bu sallabaştaki olay değişmeye başlıyor. Şöyle göstereyim ben size. Öncelikle sallabaş bir kuşumu göstereceğim. Sallabaş nedir ondan bahsedeceğim biraz. Hemen göstereyim. Bakın arkadaşlar. Bu kuşumuz şu anda sallabaş. Görüyor musunuz? Kafası ne dik tutamıyor bakın. Şu an dik tutuyor ancak hemen stres altında tekrardan geri çeviriyor kafasını aşağı doğru ve hiçbir şekilde uçamıyor. Tabii ki dengesi olmadığı için. Uçamıyor, yem de yiyemiyor. Dengesi yine olmadığı için. Şu anda bu tedavinin yani başlamış şekli. Öbür türlü çok daha sıkıntılar var. Mesela ne oluyor? İlk başlarda bu hiçbir şekilde dirençsiz oluyor. Hafifliyor. Kurumaya kadar gidiyor bu kuş. Kuruma rahatsızlığı bu arada arkadaşlar, kuruma diye bir hastalık yok. Yani kuruma hastalığı diye bir hastalık yok. Nasıl mesela korona bir virüs ismi ise ona da bir hastalığın ismi verilmesi gerekiyor. Kuruma diye bir hastalık yok arkadaşlar. Salmonella'nın, trichomoniasis rahatsızlığının, E. coli rahatsızlığının vermiş olduğu, karaciğere vermiş olduğu tahribattan dolayı zayıflayan kuşlara kuruma hastalığı diyorlar hemen. Arkadaşlar bunlar 3 farklı virüs saydım şu anda size. Triko, salmonella ve E. coli. Bu rahatsızlıklardan ötürü hayvan zayıflar ve kurumaya gider. Yani kuruma rahatsızlığı diye bir hastalık yok yani arkadaşlar. Bunu kafanızdan silin. 3 farklı virüs var zayıflatan bu kuşları. Öbür türlü üst solunum enfeksiyonu, solunum enfeksiyonu olan, göz işte akması vesaire, bunlar farklı rahatsızlıklar. Bunlar farklı virüsel rahatsızlıklar. Bu saydıklarım sadece kuruma yapan rahatsızlıklar. Bu görmüş olduğunuz kuş arkadaşlar salmonella virüsünden sonra şu an salmonella virüsünü aştı, atlattı. Bir hafta içerisinde tedavi bitti. Salmonella tedavisi bitti bunun. Şu anda dışkılar süper, top gibi geliyor. Harika bir dışkısı var. Sağlığı da sıhhati da yerinde. Kıpır kıpır, sadece tek sıkıntısı şu anda kafadaki sinirsel olay. O sinirsel olayı nasıl aşıyoruz? Göstereyim ben size şimdi. Hemen öncelikle salmonella nasıl açtım onu anlatacağım arkadaşlar size. Tekrardan yerine koyayım ben bu kuşumuzu. Fazla rahatsız etmeden. 1. Largopen. Largopen 250 mg süspansiyon hazırlamak için kuru toz. Bunu alacaksınız arkadaşlar. Bundan 3 litre suya. Bu söyleyeceğim ölçeklerin hepsi, bir kağıt kalem alın arkadaşlar. Söyleyeceğim ölçeklerin hepsi 3 litre su için geçerli. Atıyorum 1,5 litre için yapacaksanız bunu yarıya düşüreceksiniz. Bu şekilde olacak.
3 litre su için bir çay kaşığı. Çay kaşığı nasıl? Hani şimdi bunun detayını da vermek gerek. Tepeleme değil. Silme. Yani sadece bir çay kaşığı dolu şekilde olacak şekilde. Yani tepeleme değil böyle. Çok böyle hayvan gibi doldurmayacaksınız bunun içindeki tozu. Çay kaşığı. Yani sadece silme şekilde alacaksınız. 3 litre suya bir çay kaşığı. Largopen. Bunu geçtik. Diafuril. Diafuril bulamıyorsanız Ersafuril de olur. Ersafuril. Diafuril bulamıyorsanız Ersafuril de olur. Muadilidir. Aynısı. Hiçbir farkı yok. İçerisinden şu şekilde şöyle tabletler çıkacak. Benimki az kaldı. Yeniden almam lazım. Bunu da 3 litre suya bir kapsülü içerisine açacaksınız. Sarı toz var. Onu komple boşaltacaksınız şeyin içerisine. 3 litre suyun içerisine. Yalnız bunun çok homojen bir şekilde dağılması lazım suyun içerisine, bilginiz olsun. Çünkü kuru bir toz olduğu için böyle topaklanma falan yapıyor. Bunu güzel bir şekilde suya yedirin. Bu da geçti. Diafuril de geçtik. Yani Ersafuril de kullanabilirsiniz onun yerine. İşte vurucu nokta. Polygyl. Polygyl ya da Flagyl. Şöyle net bir şekilde bakın. Metronidazol etken maddeli olması gerekiyor. Metronidazol etken maddesi. O da nerede yazıyor? Şöyle çok küçük yazıyor ama bakın görebilecek misiniz şuradan? Metronidazol gözükmüyor olabilir. Metronidazol. Tam okuduğum gibi yazılıyor yazılışı da. Metronidazol etken maddeli olması gerekiyor arkadaşlar. Bunu da bu şekilde kullandıktan sonra bunun da ne kadar kullanılır onu da söyleyeyim. Yanında bunu muhakkak şey kullanın bu arada. Yani yanında alın eczaneden alırken. Bir tane enjektör alın. Enjektörün de ML'sini ayarlamak için zaten diğer ilaçlarda da ML ML anlatacağım. Bundan sonrakileri hep. Bakın şu tıpası var. Buradan enjektörü sokuyorsunuz. Böyle çekiyorsunuz. Yani çok basit bir yöntem. Bundan da 15 ml. 15 ml kullanıyorsunuz. 15 milim olarak çekiyorsunuz ve 3 litre suya yine. Bütün söylediğim ölçekler 3 litre su. 15 ml'sini kullanıyorsunuz arkadaşlar bu serumun da. Bu arkadaşlar antibiyotiktir. Bu olmazsa olmuyor arkadaşlar maalesef ve her yerde bulamayabilirsiniz, bilginiz olsun. Bulamayan arkadaşlar bana yazsınlar, ben size yardımcı olacağım arkadaşlar şu serum konusunda. Hiç ücret falan istemeyeceğim, merak etmeyin. Sadece şeyin ücretini alırım, o kadar sizden. Gerçekte eczanede fiyatı neyse onu alacağım. Mikostatin. Mikostatin süspansiyon, oral süspansiyon için şurup. Şöyle göstereyim ben size. İçerisinde. Ve bu da yine az kaldı keza. Çünkü tedavini dedim ya. Bitti, tedaviyi bitirdim. Bakın şöyle. Sıvı aynen şu şekilde daha net gözüküyor. Sıvı bir şey şurup. Bundan da arkadaşlar 5 ml. 5 ml kullanacaksınız bundan da. Böyle biraz şey gibidir. Muzlu süt kıvamındadır. Rengi de şeyi de, kokusu da. Ondan da kullanacaksınız.
Son ürüne geldim. Supravit multivitamin şurup. Bunun yerine isterseniz Sanasol da kullanabilirsiniz. Sanasol da yine bunun muadilidir. İçeriği birebir aynı. Hiçbir fark yok. Supravit ile Sanasol aynıdır. Aynı eşdeğer ürünlerdir. Bunların ikisini kullanabilirsiniz. Bundan da 3 ml olacak arkadaşlar. 3 ml. Bundan fazla kullanmayın sakın. Aa vitaminmiş. Hani fazla fazla vereyim kafasına girmeyin. Arkadaşlar bu tamam vitamin ama bizim insanlar için olan vitamin olduğu için ML'sini çok düşük kullanmanız gerekiyor ki bu hayvanlar karaciğeri sindirsin, enzimlesin ve kana pompalayabilsin. Öbür türlü çok fazla verirseniz bu hayvanı ishal ederseniz direkt dışarıya atmaya başlar bu içerideki materyalleri. Bilginiz olsun. Tavsiyem 3 ml'den fazla kesinlikle koymayın 3 litre suya. Yani her litre başına 1 ml olarak bunu kullanabilirsiniz. Bu da ya bunlar niye bunları ben size anlatıyorum? Hani bunun yerine farklı bir şey veremez miyiz? Farklı bir kuş vitamini veremez miyiz? Verirsiniz ama pahalı arkadaşlar. Ve çok fazla kullanıyorsunuz. Bu daha konsantre sizin için. Bu daha konsantre. Oo, tam da video esnasında da bu kuşlar dışarıda bu arada benim şey geldi. Kaçak geldi şu an, neyse videonun şeyini bozmayayım. Bu da son ilacımızdı. Bunları arkadaşlar güzel bir şekilde koyduktan sonra en son güzel bir şekilde şöyle çalkalayın ki yedire yedire çalkalayın. Çalkalamazsanız ne olur? İyi bir şekilde homojen bir şekilde karışmadığı için hayvan bunu bünyesine çekerken zorluk yaşar. Bunları homojen bir şekilde karıştırın. Her 24 saatte bir, her 24 saatte bir, altını çizerek söylüyorum, değiştirin. Sıcaklık ne olursa olsun, hatta iyice böyle en sıcak yaz günlerinde, işte bu Temmuz ortalarında, Ağustos sonları gibi sıcak, en sıcak olan zamanlarda bunu 12 saatte bir yenilerseniz süper verim alırsınız. Bu şekilde yaptıktan sonra bunun tedavi süreci ne kadar, bundan da söyleyeyim. Bu saymış olduğum ilaçlar hangi hastalıklara iyi geliyor, bunu da söyleyeceğim ben şimdi size. E. coli, Salmonella ve Trichomoniasis. Bu üç saymış olduğum virüsün hepsini tedavi etme özelliği var bu saymış olduğum karışımın. Bunu yaparsanız kuşlarınızı tedavi edersiniz. Bu virüslere yakalandığını nereden anlayacağız derseniz arkadaşlar tek tek bunları size gösterme şansım maalesef yok. Onu da dışkı yöntemiyle anlıyorsunuz. Dışkının gelmiş olduğu şekilden anlıyorsunuz. Yani bir güvercindeki dışkı her şeyi anlatır diye ben bu kanalı açtığımdan beri söylüyorum size. Güvercinin yapmış olduğu dışkı arkadaşlar size her şeyi söylüyor. Yani öncesinden size diyor ki ben hasta olacağım. Bak dışkıyı, her dışkıdan anlaşılıyor bu. Dışkı zaten kuşlarda üre kısmı vardır. Dışkıda üre kısmı. O beyaz kısım üredir. Nasıl mesela memeli canlılar, biz insanlar da keza öyleyiz. Memeli canlılar nasıl dışkı yapıyor, pardon, tuvalete gidiyorlar, idrar yapıyorlar. Bunların da idrarı odur. Hani kuşlar işemiyor zannetmeyin. Kuşlar da işiyorlar ama çişleri o beyaz kısım, o üre kısmı. O işte sıvı şekilde gelmeye başladığı zaman, yani siz ishal diyorsunuz buna. Sıvı şekilde gelmeye başlayınca bu üre kısmı, bilin ki o kuşta rahatsızlıklar başlayacak, baş gösterecektir.
Ve renklerden anlaşılıyor. Salmonella mesela çok fosforik, böyle fosfor yeşili gibi ışıl ışıl parlayan bir renk olur. Kuşunuzun dışkısı ve sıvı kıvamda gelir. Daha sonra E. coli'de sarı ve tonları ağırlıklıdır ve böyle sanki hayvan hiçbir şey yememiş böyle komple su gibi çıkartır. İç parazitte ne olur? Böyle boru boru gibi böyle şeyler çıkar ve komple su atar. Böyle parça parça dışkı atar ve komple su atar. Bu şekilde birçok bunların örnekleri var. Sadece hastalığınızın şeyine bakın internetten. E. coli yazın, Trichomonas yazın, dışkı örneklerine bakarak sizin kuşlarınızla kıyaslama yaparsınız. Şöyle bir bakarsınız, o şekilde anlayabilirsiniz. Bir de sallabaşı nasıl tedavi edeceğiz? Bak bu mesela kalıtsal kaldı gibi gözüküyor. Bunun da süreci bir ay arkadaşlar. Bir ay bunu karantina kümesinde çok böyle küçük kapalı kutularda bakacaksınız bunlara. Yem su koyacaksınız önüne muhakkak. Kendisi yemeye çalışsın diye. Neden küçük kutular? Bu geniş alanda olunca bu hayvan kafayı döndürmeye tekrardan geri başlıyor. Dar alanlarda bunlar daha böyle sabit durdukları için kafayı döndüremiyor. O yüzden böyle küçük, daha minimalize yerler, mesela küçük karantina kümesleri yapabilirsiniz. Salmaları yapabilirsiniz bu sallabaşla tedavi için. O şekilde şu anda ben ikinci aşamaya geçtim bu tedavide. Şu anda virüsü yendik çok şükür. Asıl hayati önemi yendik şu anda. Bu tamamen artık şu anda bana muhtaç. Elimle besleyeceğim ben bunu tedavi olana kadar. Bu bir aylık bir süreç. O şekilde tedavisini de inşallah bitirmiş olacağız ve ben size zaten bitti diye de göstereceğim bunu. Hiç merak etmeyin. İki kuşumda da yapacağım bunu. Bir tane daha var bundan. İki kuş zaten aynı kümeste kalıyor. Bittiğinde göstereceğim arkadaşlar. Sizler de bu şekilde bu hastalığı yenebilirsiniz. Kafanıza yine sorular takıldıysa lütfen sorun aşağıda yorumlara. Hepsine artık cevap vermeye çalışacağım sizler için. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Yine sizin sorularınız varsa muhakkak aşağıya yazmayı unutmayın ki ben de oradan hani yola çıkarak sizlere videolar hazırlamaya devam edeyim. Mesela sormak istediğiniz sorular olur. Kuşunuzda işte göz akması, işte solunum enfeksiyonu, hık hastalığı, bunlar farklı versiyonlar. Bunlar, bu saydığım ilaçlar onları tedavi etmez. Onlar için farklı ilaçlar var. Onların da yine sizlere aktaracağım inşallah. Bu saymış olduğum ilaçları bu arada hani pet shoplarda falan aramayın. Gidin eczanenizden alın arkadaşlar bunları. Bazılarını vermeyebilirler. Reçeteyle alabiliyorsunuz. Bu şekilde halledebilirsiniz inşallah. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanetsiniz. Lütfen emeklerimi boşa gitmesini istemiyorum. Ben konuşamadım. Emeklerimin boşa gitmesini istemiyorum. Lütfen videolara like atmayı unutmayalım arkadaşlar. Çünkü burada hani emek sarf ediyorum. Sizler için burada hazırladım. Bunların hepsinin ölçeklerini tek tek sizler için buldum. Anlatıyorum vesaire. Lütfen like atmayı unutmayın videoya. Ve kanala da abone olmayı unutmayın ki daha iyi videolar gelsin. Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz.